Buyurun yürüyelim. Evet. Ee, hastamız İfakat Uçurmaz. Her iki dizinde artroz nedeniyle dizlerde ağrı, çömelip kalkmada güçlük, yürümede güçlük çekiyordu. İki hafta önce bugün her iki diz aynı gün e, total diz protezi ameliyatı yaptık. Bugün kendisi bastonu dağıtmış bir şekilde yürüyerek geldi. Öncesini ve sonrası ben gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Memnuniyetini ya da şikayetleri kendisi anlatacak şimdi.
Çok memnun oldum. Ayaklarımdan merdivenlere inemedim. Aşağı yukarı çıkamadım. Şimdi iyiyim. Çok memnunum.
Biz de çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz sana. Gayet iyi. Hareketleri de mükemmel. Bir onları gösterelim isterseniz. Bakın şimdi. Şöyle oturuverin. Şu dizi büküyorsun ablacığım. Biraz daha büküyoruz. Bu sağ dizimiz. Sol dizimiz. Henüz iki haftalık egzersizle daha da iyi olacak.
İnşallah.
İnşallah hep memnun oluruz.
İnşallah.
Gayretlerin devamını, egzersizlere devamını rica ediyorum.
Tabii. Herkes de gayret yapamaz ben gibi. <laughs>
Maş, gay- gayet iyi. Hakikaten çok iyisin.
Ben kendime güvenerek geldim. Yani iki ayağımdan olacağım. İkisi de olsun. İkisinin acısını ağrısını bir çekeceğim dedim. Memnunum.
E- egzersize devam.
Çok çok. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Daha iyi.